Bir cumartesi gününden, gecesinden daha doğrusu herkese <laughs> merhaba. Gece derken saat beş. Beşi çeyrek geçiyor falan, beşi yirmi. Çalıştık, haftayı bitirdik çok şükür. Ama çok yoruldum. Ve eve gelir gelmez ben de eşim de uyumuşuk. Bir güzel böyle şarj ettim. Dedim aküyü şarj ettim. Yani yoksa dayanamayacaktım. Bu akşam da eltime gideceğiz ya, doğum günü var. Vardı. Bu akşam değil de vardı. İşte oraya gideceğim. Ay neyse ki ona gideceğiz. Var ya benim eltim çok güzel yemek yapar. Gideyim karnımı doyurayım. <laughs> Eve geleyim bir daha <laughs> uyumaya devam etmek istiyorum. Başka hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiçbir şey yapmadan sen eve gel, yat uyu. Ama neyse, vücudun da ihtiyacı var sonuçta. Ne yapalım? Ya benim aklıma bir şey geliyor ama sizinle de paylaşmak istedim. Tabii her zaman böyle yorucu bir tempoda çalışmıyoruz. Yani her zaman böyle olmuyor ama yani haftada sabit olarak üç gün video çeksem ne dersiniz? Yani üç gün çeksem değil de üç gün koysam. Böyle bir gün arayla değil de pazartesi, çarşamba ve cuma. Cumartesi, pazar hem kendime ayırmış olurum hem siz de. Hani herkes ailesinde olmuyor mu hafta sonu? Ay diyorum Zeynep abartmaya ne gerek var. Gerçekten çok yoğun. Yoğunsun da niye video çekiyorsun değil mi? İşte. Ne yapayım? Hem çekmek istiyorum. Hem görüyorum yetişemiyorsun Zeynep her şeye. Ama neyse. Öyle düşünüyorum. Gerçekten öyle düşünüyorum. Üç gün çekeyim yeter. Fazlasına gerek yok. Böyle cumartesiden başlarım. Pazar günü kısa kısa kesitler. Pazartesine bir vlog hazırlayabilirim. Böyle çok yorucu oluyor benim için. Ama yine de bilmiyorum. Düşünüyorum öyle. Bakacağız. Gezdireyim şunu da. Eltime gideyim. Divan çapraz oturayım. Eltimde iş yapılmıyor. <laughs> O yapıyor, ben oturuyorum. Ben ablama geldim. Ablama bakıyorum bakıyorum. Et var burada. Burada ne var? Lahana sarması. Ben hazır yemek yiyecek yer arıyorum. Bu ne acaba? Kız bu, bu ne yemeği? Ay, elektrik süpürgesini açmış. Aa, yemekler yapmış, çorbalar yapmış. Aferin benim ablacığıma. Hazıra bedava yemek yiyecek yer arıyorum. Yumurtalı ekmek. <laughs> Ablama geldik ya bahçede. Şimdi birer kahve içeceğiz ablamla. Çakalımı özlemişik oğlum. Oğlum gel. Çakal. Teyzem. Kaç gün oldu görmüyoruz ya. Bir hafta oldu mu? Bir hafta, iki hafta. Oğlum. Özledin mi teyzeyi? Özledin mi? Güzel oğlum benim. Hep yemek bekliyor. Teyzesine çekmiş. Hiç dayanamıyor açlığına. Hep, hep diyetteyiz değil mi oğlum? Şişman olacak çünkü. Heh, kızım da orada kemiğini aldı. Biraz keyif yapalım ablamla. Evet, ben giyindim. Donandım, süslendim. Gözlere de kalem çektim. Ay. Bahane bu bahane dedim. Bir kalem çek Zeyno. Gidiyoruz şimdi doğum gününe.
Bak bakayım.
Airfryer Essental'in modelini aldım. Güzel. Şimdi götürelim. Gece gece çıktık yollara. Gece dediğim saat kaç? Altı, altı buçuk.
Ben, ben,
Şimdi evet, kasabanın meydanında <laughs> dendiği gibi burada çok Türkler var. Türkiye'li Türkler. Bu bakkal misal Türk kahveleri var. Allah, şu çarşıdan geçiyorsun. Eltim de çarşıda yaşıyor. Şimdi parmağımla göstereyim, şurada. Şurada yaşıyor. Işığı görüyor musunuz? Onlar da tam kasabanın göbeğinde. Bize kaç yüz metredir Mehmet burası? Onların <laughs> yarım sigara.
Yarım sigara.
<laughs> He, o kadar. Üç dakika falan yürüyerek evden çıkınca. Ay, bakkalımızı göstereyim. Bu çarşıdaki bakkal. Ben buraya pek gelemiyorum. Mehmet Market. Niye diye soracak olursanız. Hani arabayla olduğum için diğer tarafa gidiyoruz. İşimizin yani yolumuzun üzerinde olduğu için.
Şeyi göster. Şeyi göster.
Neyi?
Mehmet Market, Mehmet Ma Mehmet Berber.
Aa, Mehmet Berberimiz var. Ya biliyordur onlar zaten.
Hı hı.
Avrupa'da Türk çok.
Yok, burası bu mahallede.
Yani bu mahallede evet.
Bütün Türkler burada.
Türkler yoğunlukta.
Hı.
İki adımda. Dili bilmeseniz de sorun yok. <laughs> Merhaba deyin, merhaba diyen çıkacak. Her zaman olduğu gibi.
Bu da Alman barı.
Bar mı burası?
Evet.
Bar varmış burada. Vallahi Zeyno barları bilmiyor. Ana ne kabla ba.
Heh, Mehmet Berber burada.
Berberimiz de var.
Evet.
Çok güzel şey yapıyor ama. Yıllardır. Yıllardır. Evet. Mehmet Berber. Bizimkiler de Mehmet Berber'in üzerinde yaşıyor. Ah, geldik. Ay, bir tane kocaman pufi var orada. Bu da Netto Market. Evlerinin yanında ne güzel. <laughs> İki adım bir şey yetmedi mi? Bu da kafe. Burası da Türk'ün.
Bu da Türk kahvesi.
Evet, söyledim. Türk'ün. Hadi bakalım ışığı.
Bir daha.
Kocana teşekkür et.
Çok teşekkür
Çok.
Nazif aldı.
ederim. Çok güzel bir kedi almışsınız bana.
Tepesi üstü tutmuşsun.
Oh.
<laughs> Tepesi üstü.
Öyle verdi Mehmet.
İyi günlerde kullan.
Ah, maşallah orada.
Hadi bak.
Oh, sağ olun, var olun.
Ağır. Hadi girelim. Bakalım eltim neler yapmış. Oturmaya geldim. Çok yorgunum. Şimdi yapacak. Bakın ne kadar iyi bir elti olduğumu anlat insanlara. Çok iyi biriyim değil mi? <laughs> Bak şimdi konuşmuyor da. Bak ocağım. Bunu unuttum ben söylemeyi. Ocağım ve bulaşık makinem burada. Vallahi sana beş yıl hediye yok. Ona göre kotayı doldurdun.
Evet. Ah, oldu.
Ha.
Danke.
Olmasa da olacak. <laughs> Evet. Bak karnın diyor sende bir değişiklik var.
Doğum gününe geliyor.
Çok güzel olmuşsun. Bak gözlere kalem sürüldü.
Sefte. Sefte
Eltimin doğum günü var. Ne yapayım?
Bir de düşürecek şimdi. Bakın şimdi ne oluyor.
Airfryer'ı açacağız. Nasıl çalıştığını öğretmem gerekiyor.
Sefte bir tane
Nazif gel seni öğreteyim. Hep yemekleri kadın yapacak diye bir şey yok.
Onun için, onun, onun için getirdim öğrensinler.
Yani gelin
Ay.
Çıkarsana bir şeyler.
öğreneceksin, yemekleri yapacaksın.
Atalım kızarsın.
Patates falan var mı bir deneyelim.
İşte patates var mı?
Çıkaracaksın.
Soy.
Soğuması.
Sen çıkaracaksın. Sen öyle dedin.
Soyacağım.
Evet.
Soyun kaldı. Biz öyle var. E biz öyle yapıyoruz.
Biri mutlu olunca çok mutlu oluyorum.
Evet. Evet.
Öyle. E sen anla beni.
Soy derler, ezemeye de değil.
Azıcık bıçak tut.
Ne nerede?
Bıçak tutacak.
Hadi Nazif. Öğrenelim nasıl çalışılıyor.
Kamera o adı kazatı.
Uruka.
Ay.
Sen
Nasıl?
Biraz şey olsun. Soğuk baksana.
ha, klimatizör olsun tamam.
Biraz şey odanın ısısında dursun.
Hiç farkına vardın mı?
Bak, patates çıkarıyor.
Böyle yapıyorsun ama kamera çekiyor.
Ay.
Bir şey olursa
Patates çıkarıyor.
Patates başka.
Ha, soyacaksın, keseceksin dilim dilim. Biz oturuyoruz kahve içmeye.
E, ne yapalım?
Eltimle. Siz erkekler halledin.
hadi gidin hadi.
Tamam, sorun değil.
Ben dur başına.
Sorun değil.
Tamam yeter o kadar. Ve üst köşeye oturdum teze gelin gibi. Bekliyorum. <laughs> Önüme koysunlar diye. Dedim ben çok yorgunum. Eltim de çalışıyor ama cumartesi pazar evde. Öğleden sonra gidiyor. İsmihan, sen kaç saat çalışıyorsun her gün?
Dört buçuk.
Ha, dört buçuk saat çalışıyor. O da böyle öğleden sonra saat ikide gidiyordu galiba. ikide gidiyor. Daha dinlenmiş yani. Ben çok yorgun. <laughs> Duygu sömürüsü yapıyorum şu an. <laughs> Eltimin tablosuna bakar mısın? Ben çok seviyorum. Şöyle beni izlediği için kamera arkamda görüyor musunuz bilmiyorum.
Ay, görecek inşallah. Şöyle. Arkamda cami var, köprü var. Bulmuşlar. Televizyon izliyorlar. Onlar da bizim gibi Bulgarca izliyor. Ne yapalım, alışığız Bulgarca'ya. Yapacak bir şey yok. Erkekler patates soyup kızartacaklar. Önümüze getirecekler. Ve bize afiyet olsun. Dinleneceğim. Pastamız da var. Evet, kahve geldi, pasta geldi. Relax zamanı. <laughs> Ben eltime gelmeyi çok seviyorum. Çok iyi bakıyor bana. Nasıl yemekler yapıyor. Çok güzel yemekler yapıyor. Ya var insan beceriyor, eli lezzetli. Var insan beceremiyor. Ben de yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama hiç öyle bir iddiam yok. Çok güzel yapabildiğim iddiası yok. Onun da yok ama ben onu takdir ediyorum. Yani gerçekten lezzetli yapıyor. Biz oturalım, muhabbet edelim, görüşelim. Yarın artık görüşürüz.
Bu da beğenmedim pastası. Bir roziçka sana da koyayım.
Mehmet'in pastası. Koy bana da gül. Güllü pasta. Şöyle. Ay, gülleri de var pastasının. Bizim için özel. Benim niye gülüm yok? Hemen gülümü getirin. <laughs> Ay. Tamamdır. Gülümüz de oldu. Hadi bize afiyet olsun. Herkese günaydın. Sabah sekiz. Çok güzel uyumuşum. Saat sekize kadar ama geç uyudum. Geç uyudum. sekize kadar mışıl mışıl uyumuşum. Kalktım. Kalkar kalkmaz hiçbir şey yapmayacağım dediğim. <laughs> Oturacağım dediğim gün. Şu arkamdaki perdeyi görüyor musunuz? Bakın elle onu hemen yıkadım. Deterjanla elle böyle sık. Ya yemek yapıyorsun ya, böyle sararıyor, kararıyor, bir şey oluyor. Gözüme battı. Şimdi bembeyaz. Gördüğünüz gibi. Neyse, iki dakikalık iş. Hemen yıkadım, astım. Ve bir taraftan yemek yapıyorum. Kuru fasulyeyi bırak, koydum. Ocağa. Onu bir pişireyim. Kuru fasulye herkes çok seviyor evde. Herkes yediği için. Yani kolayıma geliyor. Hiç fazla bir şey yapmaya gerek yok. Kamerayı şöyle bırakayım. Kahve içiyorum. Kendime geleyim. <laughs> Gözlerimi açmadan o perde. Ya birkaç gündür aklımda da böyle takılıyor. Yani kafama takılıyor. Şimdi yoğunluktan yapamadığım şeyler var ya. Kalkınca ilk önce onları yapayım diyorum. Karakter ne yapacaksınız? Nerede yan gelip yatacağım? Hiç olacak gibi değil. Ama yormayacağım kendimi, dinleneceğim. Dinleneceğim ve bakacağız. Göreceğiz. Bakalım. Full dinlenmeye almak istiyorum kendimi. Sonra öğleden sonra köpeği alırım, gezdiririm. Böyle bir gündüz gözüyle Ha, ortalık kararmadan bir gezeriz. Ablama da gidebiliyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi artık o şeyi atlattık. Benimki dişi ya, çakal da erkek. Yani böyle saldırıyor kızıma. O yüzden iki hafta, üç hafta ayrı kaldılar. Şimdi çok mutlu oluyorlar. Şimdi kızım gidiyor üstüne böyle seviniyor, mutlu oluyor. Hiç bakmıyor. İşte o dönem geçtiği için artık bakmaz yüzüne. <laughs> Bizimki kendi kendine seviniyor. Ay var ya, gerçekten çok yorulmuşuk. Ama işte bir günüm var. Acayip olan o. Yarın sabah yine altıdan işte. Ama altıdan olması bir yandan iyi, bir yandan kötü. Ben saat üç buçukta uyanıyorum. Uyanır uyanmaz köpeğimi alıyorum. Bir tur atıyoruz böyle parkların etrafında. Sabah öyle fazla değil, on on beş dakika. Tuvaletini yaptıktan sonra geliyoruz. İşte sabah çok erken olduğu için kahvaltı pek etmiyorlar benimkiler. O yüzden işe götürüyorum. Aklımda bugün poğaça yapmak vardı. Böyle poğaçayı yapıp da buzluğa atmak istiyorum. Şey olsun diye. Böyle hemen pratik, sonra pişireyim. Sabah erkenden olsun diye. Fakat buzluğumda yer yok. Eşime dedim buzluk alalım. Böyle çekmeceli satıyorlar. Bir kere görmüştük. MediaMarkt'ta gördüm. Çekmeceli falan. Dört çekmecesi vardı. Benim boyum, benim boyumdan biraz şurama kadar falan geliyordu. O bizi idare eder, dışarıdaki de var ya. Düşünüyoruz. üç yüz euro yapıyor. Alıp böyle ileriye yapsam diyorum. Ama bugün canım isteyecek mi istemeyecek mi? Onu da bilmiyorum. YouTube'dan tariflere bakıyorum. Bu YouTube çok güzel bir şey biliyor musunuz? Hiç yapmadığın, bilmediğin yemekleri böyle bir görüyorsun. Bir de orada yapıyorlar ya çabuk çabuk beş altı dakikada. Çabucak oluyormuş gibi geliyor. <laughs> Bunu yapıyorsun, onu yapıyorsun. Güzel bir şey. Evet, faydalı. Çok faydalı bence. Öyle kahvemi içeyim. Yemeğimiz pişiyor. Yanına bir pilav, turşu. Bugünü atlatırım. Yani fazla hiçbir şey yapmayacağım. Bir, bir yemek yeter. Çocuklar zaten kalkacak da öğlene doğru kalkıyorlar. Ben hiç uyandırmıyorum. <laughs> Dursunlar orada yukarıda. Uyusunlar, alsınlar uykularını. Belki bir daha uyarım. Bilmiyorum. Duruma bağlı. Uyumamaya özen göstereceğim. Uyumamam için de kitap okumam gerekiyor. Hangi kitabı tekrardan okusam diye düşünüyorum.
Ya vardır benim öyle kitaplarım. üç dört kere okuyorum. Fakat olmayınca işte. Kitap olmayınca okuyacak. Çok az kitap almışım. Ben sekiz tane kitap getirdim. Ne bileyim yetmiyor demek. Daha yaz gelecek de Bulgaristan'a gideceğiz de. Bulgarcalarını da alamıyorum internetten. Bilmiyorum, vardır belki de ben bilmiyorum nereden sipariş vereyim. Ama Türkçe bulabiliyorsun. Amazon'da bile Türkçesi var. Yani Türkçe kitaplar. Göreceğim, bakacağım bakalım. Öyle. Pazar günü başlasın. <laughs> Ben de başlayayım. Çok az iş güçle. Çamaşır, yemek, sonra yan gel yat. Ve bakın bu iki mında mutfakta oturuyoruz. Kuzum, oğlum da geldi. Mamasını yedi. Sandalyesine oturdu. Bu da burada kemiğinle. Zeyno ne yaptı? Kuru fasulye yapacağım derken sen onu unut. Kal susuz, yapış. Yaktım. Ve şimdi ikinci parta <laughs> geçtik. Şöyle göstereyim. İkinci part burada. Ve birinci parta başına gelenler. O çok güzel pişmiş. Ben ondan humus yaptım. Çok ufak rondoda geçirdim işte soğan, sarımsak, nane, zeytin, zeytin demişim, zeytinyağı ve tuz. Onu humus haline getirdim. Kızım çok beğendi. Ekmeklerimiz de burada. Pişiyorlar. <laughs> Hala bir part pişiriyorum. Bu humusu toplayacağım böyle kızım. Okula giderken falan ekmeklerin üzerine. Vegan ya. Onun işine yaradı. Burada da bu tip bröçinlerden var. Üç dakikası kalmış. Öyle Zeynep'in yapacağı iş. Vallahi kafa çalışmıyor, unutuyorum. Ama neyse değerlendirdim. Yanığını hiç dokunmadan e, kokusu, lezzeti karışmasın diye üstünden aldım. <laughs> Vay başıma gelenler. Evet, hayaletli bir dizi buldum. <laughs> Hayaletlerle. Netflix'ten onu izliyorum. Televizyonda haline bakar mısınız? <laughs> Silmem gerekiyor camını. Komple özel mendiller olur ya. Almam gerekiyor. Şimdi bunu izleyeceğim, yatacağım, keyif yapacağım. Gördüğünüz gibi biz bahçeye geliyoruz. Daha erkenden saat dört aldım bu iki mındığı. Hasret gidersinler. Bahçemize gelelim. Dur kızım, açayım kapıyı.
Havada bir güzel bir güzel mis mis ama nasıl soğuk. Ve her şeye rağmen yine de bahçede olmak güzel. Ne kadar soğuk olursa olsun. Bakar mısınız mutluluklarına? O yetiyor insana. Mutlu olması için. Ay, bahçemi de böyle bir bıraktık bahçeyi. Ama ne yapacaksın ki kışın? Otlara bakar mısınız nasıl <laughs> uzamışlar? Biç biç bitmiyor. Çok büyük ya, çok büyük. Fazla büyük yani. Evet, burada kimler var? Bunlar sarımsaklarım. Ama daha ufacıklar değil mi? Kıyamıyorum çıkarmaya falan yemeye. Bir yaprağını kopardım, yedim. Ama kıyamıyorum. Ay güzellerim benim. Çok güzeller. Arpacık alıp soğan yapacaktık ya. Ha bugündü, yarındı, evdi, oydu derken gitti. Ama ben yine de toprağa koyunca böyle yeşil sap yetiştirebilirim diye düşünüyorum. Ne zaman koyarsam koyayım çıkar onlar. Yani soğanı suyun içine koyunca bile çıkıyorsa toprakta niye çıkmasın? Kızım, Pufi. Bakar mısın? Otluyor, otluyor. Koyunlar gibi bu da. Ne yapıyorsun kızım? Ot mu yiyorsun? Hı? Herkes kendi keyfinde. Şimdi bunlara birer kemik. Suyumuz var mı acaba emin değilim. Bir kahve yapabilsem nasıl güzel olur. Oh, çok soğuk olmasına rağmen şurada oturmak çok güzel bir şey. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor. <laughs> Sevmeyen de vardır tabii. Şehir hayatını, dairede yaşamayı, böyle köy hayatını sevmeyen de vardır. Oğlum, senin yeni madalyonun mu var? Ay, Pufi'ye de verdiler şundan. Göndermiş. Şey, neydi o? Anla. Aman, muhtarlık. İşte belediye göndermiş. Şöyle. Burada şimdi nasıl oturup kahve içmeyeceksin? Hı. Çok güzel. Güneş batmadan, karanlık olmadan. Bakın şimdi biri geçiyor ya, gittiler. Hav hav. Çakal gel oğlum. Gel. Evet, kahvemi aldım geldim. Ay. Kulaklığımı da çıkarayım. Arabayı aldım. Süt almaya gidecektim. Pufi'yi de aldım, koydum arabaya. Boş şişeleri falan. Süt alacak karı. Bir kuruş almamışım yanıma işte. Cent almamışım. Oraya sadece bir euro, iki euro falan oluyor. Kağıt para olmuyor. Bir baktım şey benzinci orada. Dedim en azından arabayı fullleyeyim.
Bütün hafta onu düşünmeyiz. Yani bir iki hafta gidiyor full yapınca. Benzincide arabayı fullledik, geldik. Ne güzel evin önüne durmuştuk. Hemen yerimize durmuşlar. Sonra bir de park yeri aradım. Bir de süt almış olaydım yani. <laughs> Yanmayacaktım park yerine de. Öyle. Sonra dedim eve girmeye gerek yok. Gezdireyim köpeklerimi. Bir araya geldiler ya böyle hasret gidersinler. Mutlu oluyorum ikisiyle birlikte. Buraya gelene kadar zor oluyor ama. Önce bir hevesleniyorum, ikisini de alacağım. Birlikte oynuyorlar falan yani yalnız olmasın kızım diye. <laughs> Ellerimi ısıtıyorum kahvede. Kızım yalnız olmasın diye işte öyle düşünüyorum ama çok zorluyorlar ya yolda gelirken. Biri geçiyor, havlıyorlar falan. Evet, dün gece çok iyi geçirdik eltimle. Ya ben bu ocakla bulaşık makinesini unutmuştum. Galiba hiç bahsetmedim. Vardı ya benim kiradan olan. Onları ben şeye koyacaktım depoya falan. Dursunlar diye. Sonra dedim niye duracaklar? Yani eltimin bulaşık makinesi yokmuş. O hiç aklıma gelmedi ona verebilirim diye. Ama şey ocağım kırıldı falan, çatladı üstünden camı denince dedim kız dedim sen o ocakla şeyi alsana. Niye duracak yani, bende iki tane olup da birinin depoda durmasının ne anlamı var? Dedim al güle güle kullan. Hiç sorun değil. Ama bizimkiler de bozulunca alırız yenisini. Sağlık olsun. Çalışırız alırız. Susmayacak bunlar. Hiç susmayacak. Çünkü tam köpekleri gezdirme saatinde. Herkes de bizim gibi buraları tercih ediyor. Daha güzel, daha sakin olduğu için. Pufi! Uf, çok fena benimki. Çok fena. Herkese avlıyor. Evet. Sonra bugün ne yaptım? İkinci part kuru fasulyeyi <laughs> başardıktan sonra yattım uyudum. Önce Netflix'te o seri izliyordum. Ama uyumuşum. İkinci bölümü izlemişim. Diğer bölümler yok. Kendi kendine oynamış falan. Bir daha açacağım. O kadar da güzel değildi de. Bakacak bir şey olsun. Hmm. Sonra uyandık işte. Onu yapacağım, bunu yapacağım derken eve gidince bir poğaça yapacağım büyük ihtimal. Bir yoğurayım şu hamuru. Sosisli oluyor ya böyle kruvasan tipli. İçine sosis. Kremvişka deriz biz Bulgarca. Onu yapacağım. Sabah olsun diye. Onlar seviyor etli falan. Eşimle oğlum. Ben kendime peynirlisini yaparım. Ben peynirli severim. Her şeyin peynirlisini. Peynirin tüm çeşitlerini. Kaşarı, her şeyi. Süt, peynir, yoğurt. İşte onları seviyorum. Etle aram yok. Yer miyim? Yerim. Ama hiç öyle, yani aramam. Olmasa aramam.
Öyle bitirdik. Bu iki günde bitirdim. Ben şimdi kahvemi içeyim. Telefonda bakacak bir şeyler bulurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteğiniz için, yeni gelen aboneler için. Yani gerçekten her birinize çok çok teşekkür ederim. Ve kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.